Merhabalar arkadaşlar, Lucky Rookie TV'ye hoş geldiniz. Valorant oynuyoruz. Brimstone'la oynayacağız bugün. Bugün Brimstone günümdeyim. Phoenix'te zaten artık aldık yürüdük. Phoenix'te bir sıkıntım yok. Viper'la fena değilim ama müthiş de değilim.
Ben yaktım mı adamı kül ederim.
Onu geliştireceğim. Şimdi şey istiyorum. Şeyle oynamak istiyorum. Neydi? Omen. Şimdi bende daha açık değil o. Açılınca bir kartı hani ücretsiz kahraman kartı geliyor ya oyunda. O zaman Omen'i alacağım. Omen'le oynayacağız. Hadi şuradan gidelim. Birlik beraberliği bozmayalım. Oo, bunların eli sıcak.
Yardım.
Ben size söyleyeyim. Baksana boşlukta bile sıkmaya başlamış. Sakin olur musun reis? Adam o kadar sıcak ki hareket eden her şeyi sıkıyor. Biz hareket etsek bize sıkıyor yani. Dur lan, daldım. Lafa daldım, şeyi unuttum.
Düşman görüldü.
Duman indi.
Öleceksiniz. Durun.
Benim kopya iptal.
Şimdi yardırın.
Düşman görüldü.
O ne lan?
Of.
Ne yaptın lan reis? Ağ sorunu diyor.
Spike yerinde.
Hayır abicim, ne ağ sorunu falan olamaz. Modem bile resetledim. Oyuna girmeden önce. Ne ağ sorunundan bahsediyorsun sen?
Bir düşman kaldı.
Ne oldu? Headshot'ı aldım içine. Geliyor. Oradan geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Bombayı koruyalım da gerisi önemli değil. Yes. Yes. Yes.
Bir takdiri hak ettik.
Bana bırak. Vandal. Aa dur. Çok gaza gelmişim. Şöyle, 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 şöyle. Bir tane daha dumanlı hava saldırısı. Devam ki. Oradan mı? Olur, bana uyar. Bana uyar gençler. Gençler bana uyar gençler. Şş, sakin. Tamam. Şş, geçti. Geçti, geçti, geçti. Reis sen iyi oynuyor mu da var? O 3 kill almış tamam. Ortadan mı? Midden mi? O siktir ya. Pardon. Ağzım bozdu. Hatam benim hatam. O hiç oraya bakmadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Bu güzel bir maç olacak bu arada. Belli ya. Şu iki takımın güç dengesinden belli. AFK'mız da yok değil mi? Kimse de yok. Karşı takım da sağlam, biz de sağlamız. Ay buradan gel dediler. Ben oraya gittim. Midi mi zorlayacakmışız? O geç anladım.
Tam önünde, solunda. Ateş etmeye başladı. Nerede lan? Çok boş sıktın oğlum. Bu ne lan? Baya boş sıktın yani. Güzel kardeşim. Kör ettin, yardı. Oo, Phoenix. Oo, çapraza aldılar. Tamam, yapacağı hiçbir şey yok adam. Adamın yapacağı hiçbir şey yok. Siz şunu bana verin.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Şöyle ben silahları alayım. Dur. Dur abiciğim dur. Phoenix. Dur bakayım. Oğlum hakkını verir misin? Şu Phoenix'le oynuyorsun da. Tek başına senin baskın verebiliyor olman lazım. Yapma böyle şeyleri. Bu ne bu? Hayır.
Hadi uçayım.
Hayır. <laughs> Reis'e bak. Reis. Kafayı yemiş. Durun.
Duman indi.
Ya burada kimse yok mu lan?
Eğlenmeye hazır mıyız? Düşman görüldü.
Öldün çık. Mal. Bir insan yerini bu kadar mı belli eder lan?
İyileştiriyorum.
Dursa orada ses etmeden ikimizin içinden geçer. Ayak seslerini duyup taramaya başladı bile.
Yerinde.
Oo, bizimkiler var ya. Size benden bir kıyak.
Kuvvet işareti burada.
Düşman görüldü.
Mesaj verin.
Bir düşman kaldı.
Ya öldü mü oradaki?
Tertemiz.
Helal. Helal. Yalnız o kadar dengesiz bir maç ki fark ediyorsunuz. Bir önceki el adamlar içimizden geçti direkt.
Yerlerini gösterdi. Şimdi sen.
Biz ne olduğunu anlayamadık. Şunu ben bir alayım. Bu el biz sildik süpürdük. Böyle tam şey iki tane düşme potasındaki takımın <laughs> maçı gibi yani. Her şeye gebe. Ben kaydı açtım mı lan?
Orada.
Ses 2 3 açmışım abi.
Buraya bakıyorum.
Nereye bakıyorsun? Hadi mid kasalım bugün.
Zafer hayat.
Duman indi.
Yanlış yere attım. Neyse olur.
Düşman görüldü.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dibine. Düşman görüldü.
Jet geliyor.
Spike yerinde.
Kuvvet işareti kurdum.
Ne yapayım oğlum? Ne? Kaç kişiyi tutayım?
Bir düşman kaldı.
İyi aferin.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Nice job guys. Dur şimdi GG yazmayayım. Daha gaza gelmesinler. İşi sağlama alalım.
Eğitiminizi hatırlayın.
İşi sağlama alalım.
Kimde? Sende mi? Of of of. Reis ne yaptın bakayım sen? 8'e 1 lan adam. Bize bak Allah'ım. 1'e 2, 0'a 2, 3'e 2, 5'e 1. Tamam 5'e 1 yine iyi. 3'e 2 rezalet. Şşş. Baskın basanındır.
Şu Phoenix'i bir susturun. Duman indi.
1, 2, 3.
Dikkat dikkat!
Dibine.
Aa hiçbir şey göremiyorum dur.
Düşman görüldü. Ciao.
Nerede? Orada. 2 kişi kaldı. Şuradan gelir büyük ihtimal. Yani orada adamımız var. Tamam.
Kuvvet işareti kurdum.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan bunlar? Gerçi geleni indiriyor bizimkiler. Sıkıntı yok. Susturuculu pistolüm nereye gidiyor benim ya? Ha ben öldüm pardon. Doğru. Piç!
Bu da sonuncusu.
Ha, pusarsın öyle. Anca pusarsın öyle.
İşte bu yüzden bir takımız.
Pardon biraz gaza geldim. Ağzım bozuldu kusura bakmayın. Fıt fıt fıt. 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 Silah isteyen varsa. Gerçi 2K'm var şu an yetmez. Şşt, sakin ol. Şöyle atarsam bir tek karşısı kalır.
Duman indi.
Düşman görüldü.
Hiçbir şey olmadı. Ping girmese mi?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Av başladı.
Tam alnının ortasında.
Headshot. Reis gel artık reis.
Bir düşman kaldı.
Reis. Adamlar bomba kurmayı bıraktı bizim ekip ha. Direkt ava çıktılar. Yapacak bir şey yok. B. Ta hallettiler bile. Ben yazana kadar. Ay B değilmiş C'ymiş zaten. Yanlış yazmışım. Burada 3 bölge var ya. Nasıl vuramadım da ben onu? Okey. Sis atma diyor.
C'ye at.
Bugün Spike'ı unutan yarın silahını unutur. Saldırın.
Ama şuraya atayım.
Duman indi.
Oraya pusan oluyor çünkü.
Dibine.
Bak şimdi. Beklenmedik bir şey yapayım mı? Vazgeçtim. Burada burada sağdalar. Oha. Gelin hadi. Sağda, bildiğin sağda yani. Oo, ikisi de burada.
Gökte ne var?
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
İki kişiydi orada. Öldü mü la ikisi de? Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. İyi, ultiyi de yerinde ve zamanında kullandık.
Abi çok zevkliymiş ya.
Abi zevkliymiş ya.
Hadi devam.
Abi çok zevkliymiş ya. Lan Phoenix. Bu sefer tamam hadi yeter. Orayı ben çok tuttum. Biraz şurada takılmak istiyorum. Siz orayı hallediyorsunuz zaten. Durumumuz ne? 6'ya 3. Abi bu istatistik ya. 2 katı olacak. Öldür 2 kat adam vur. Sen bir FPS oyuncusun.
Duman indi.
Hoppa, gördüm seni. Öldün, çık. Gel. Ne oldu? Boşuna kullandın arabanı. Bak bak bak. Nasıl gelecek şimdi bak. Spike'ı kurunca mecbur gideceksin oğlum. Arkamdan dolanabilirsin. Amenna.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu? Mal anca pusarsın. Oğlum, pusarak oynanmıyor bu oyun. Ben de ilk başlarda o hatayı yaptım. Bu oyun öyle bir oyun değilmiş. Bu oyunda haritaları bak adamlar küçücük yapmış, ne güzel. Çatışma olacak. Akacak. Hani bir dakikayı geçmeyecek bir round ki tadı çıksın bu oyunun. Gördünüz mü? İyi tamam, halledin. Boşuna ölmeyeyim hiç.
Tertemiz.
Helal. İyi, Phoenix başladı mı da oynamaya? İyi, 7 kill bile var lan adamın.
<laughs> Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
<laughs> Kimin repliği ya bu? Reis'indir büyük ihtimalle. O böyle labali takılır. Hazır mısınız? Bir daha bir el daha atalım mı aynısından? He? Allah'ın işe yaramazları. O burada mıyız bu sefer? Bana uyar.
Dikkat dikkat.
Duman indi. Dibine.
Yanlış yere attım yere. O! Aa, o güzeldi. Güzel oyun. Yok. Orayı ben mal gibi bıraktım bizimkiler var diye. Adam arkadan geldi. Bin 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 bin. Bindi. Güzel oyundu. Reis kur lan. Oo, oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Reload'da yakaladı. 83 canım var. 16'da can yeleğin var. Güzel. Aa, orada. Ha, AFK var bir tane. Beleşkil. Güzel.
Patrick.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ama yerini belli etmiş oldun şu an. Adamlar base'deki AFK'nın kim olduğunu biliyordur. Senin burada olduğunu tahmin edecekler. Ben de kimle konuşuyorsam kendi kendime gelin gibi. Ölürsün oradan düşersen.
Son 30 saniye.
Yapma. Çok sakat. Çok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oha! Oha! Cici cici cici. Ne yaptı lan öyle ruh hastası? İki kişinin içine.
Spike yerinde.
Boş ver abi adam. Hani bu ölsün. Difüz etsinler Spike'ı, önemli değil. Bu adam müthiş bir hareket yaptı yani. 11 canla da direniyor hala. Bombası da var yanında. Difüz etmeye giderse uzaktan bombayı patlatıp sonra bacağına bile sıksa öldürür. Hadi. Bekle, bekle.
Tek tabanca.
Ne oldu lan?
Biz Bahia çocuğuyuz.
Nasıl olduğunu ne oldu lan, bizim adam ölüydü.
Yıldızın parlıyor Phoenix.
Şu tarafa dikkat.
İyi miyiz? Silah falan isteyen var mı? Yok zaten. Aynen nasıl ya, ben de onu diyorum. Karşı takım yazıyor. Phoenix ölmüştü. O zaman attığı bir skill'im vardı. Hani şey. Ateş topu attı. Yanarken üzerinden mi geçti? Ne oldu? Kimde? Ben niye ara aldım? Nasıl farkı? Olur. Birlikte mi gidelim? Bana uyar.
Hadi göreyim sizi.
Bana uyar. Birlikte gidelim. Hiç fanteziye gerek yok. 8-1. Mid gideceğiz.
Düşman görüldü.
Kuvvet işareti burada. Hadi biraz hareket.
Orada. Düşman görüldü.
Öldü.
Dibine.
Çaktım.
Spike yerinde.
Spike yerinde. Geldi. Reis geldi.
Bir düşman kaldı.
Burası da çok sıkıntılı bir yer ya. Ya bizim Reis atmış herhalde o bombayı. Ben şöyle bir çakallık yapayım şurada. Şurada. Geliyor.
Kuvvet işareti kurdum.
Ne oldu lan öyle? Pistolle aldı, iyi hoş. Adam bir bombayla bizden iki kişiyi biçti. Helal. Bana verin. Hadi Sage sende olsun balım, tamam. Fıt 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 fıt. Durumumuz ne? 4, 8-4. Yine altın oran. Bak altın oranı iyidir. Şu an ben hani çok müthiş bir oyuncu olmadığım için hedefim o. Ya ben öldüğüm iki kat adam vurayım, ben kendi sınırımı aşmış oluyorum. Ha, güzel oyunculuk o değildir eyvallah ama benim için bir mihenk taşı olur.
Dikkat.
Bu bir, hani bir başlangıç olur.
Acımak yok.
Buraya bakıyorum.
Güzel bir başlangıç olur. Koruyabilirsek.
Duman indi.
Dikkat dikkat.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Nasıl ölmedi la o?
Burası.
Ha ultim hazır. Güzel. Neyse bizimkiler halleder.
Eğlenmeye daha
Ne oldu la oraya? <gasps> Hayata mı döndü?
Daha vakit var.
Lan Sage var ya sen bir tanesin ya. Sage sen bir tanesin. Sage sen bir tanesin, bir tane. Duyuyor musun? Seviyorum merkez. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Şimdi ben öldüm.
Spike taşıyıcımız düştü.
Aha.
Dibine.
Spike bende. Spike düştü.
Güzel.
Bunlarla uğraş.
Ben öldüm sayıldım peki. Sage beni diriltti ya. Ha, öldüm sayılıyorum ama tamam.
Bu yarının son turu.
Ben de lan.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Tamam. Ne? Oraya mı gidelim? Sakin olun gençler. Dur bakayım. Bir şeye bakacağım.
Birlikte.
Buraya. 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 Biraz geciktim.
Duman indi.
Neyse tamam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çok gürültü var.
Sağ ol can.
Ne oldu lan Phoenix? Ultiyi boşa harcamışsın kardeşim.
Dibine.
Hiçbir şey olmadı.
Kuvvet işareti kurdum.
Hiçbir şey olmadı. Arkadan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Nerede o lan? Ha, Phoenix mi kaldı bir tek? Aa, orada. Güzel oynadı. Adam güzel oynadı. Benim çok geç aklıma geldi o iş. Çok geç aklıma geldi o iş. İyi iyi, tamam. Takım iyi. İstatistiğim 8'e 6 olmaz. 4 adam nasıl öldüreceğim lan ben? Hem de
Taraf
Anlamamışlar.
hiç ölmeden.
değiştiriliyor.
Sokak kavgası sanıyorlar.
Spikes. Aa pardon lan. Aynen. Tamam. Doğru. Adam diyor ki görevini yap. Ne fantezi için niye çatışıyorsun diyor. Haklı. Adam haklı. 1, 2, 3. Her yerde adamımız var. Adam haklı. Ben niye çatışmaya giriyorum lan? Manyak mıyım ya? Şuraya atsam ne olur?
Duman indi.
Pencereyi yok, pencereyi az buçuk tutuyor.
Sen bir soda iç.
Nerede dönüyor oğlum olay? Sağda. Şeyde. Ölme geldim. Oo rush. 3 canım var ya. Sage öldü mü lan?
Bir düşman kaldı.
Tam kurarken içinden geçtiler Spike. Tamam. Gördünüz, yerini gördünüz. En azından ölümün bir işe yarasın. Altta, altta, altta. Güzel, güzel oyun. Güzel oyun. 5 canla zaten fantezi yaptım da neyse. Değer.
Son sayı.
Son mu sayı?
Zaferi bizden ayıran
Ya hayır. Hayır, son sayı olmasın. Lütfen olmasın. Niye biliyor musunuz? 9'a 7'yim ben. Hani 7'ye 14 olacaktı. Neyse daha erken. E, A, B, C. Tamam, mid de tutuldu. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir akayım mı biraz? Ne dersiniz?
Duman indi.
Hepsini kullanmayacağım. O ne lan? Ne yapıyorsun çılgın? Güç hepsi orada büyük ihtimalle. Oğlum ha, bu adamın attığı bombalar benim canımı da götürüyormuş kendi adamım. Friendly Fire var tabi bu oyunda.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan Spike? Ha orada. Oo, bizim takım ezdi geçti.
Savunucular kazandı.
Güzel. Elinize sağlık. GG. GG. İyi güzel. Tamam bak rekabetçideyiz. Ezip geçiyoruz aslında ya. Öyle şey değil. Korktuğum başıma gelmedi. Oyun ilk başlarda bana çok hızlı geldi çünkü. Tam o tempoya bir şekilde ayak uydurdum. Kaçıncı bitirdim bilmiyorum da. Benim hedefim zaten kaçıncı olmak değil. Öldüğüm iki katı kadar vurabilmek. Arkadaşlar bölümün sonuna gelin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Eğlendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, eğlenmediyseniz daha iyi olabilir derseniz yorum yapmayı veya beğenmemeyi, en önemlisi de Lucky Rookie TV'ye abone olmayı unutmayın lütfen. Valorant'ın bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.